Değerli kardeşlerim, Malatyalı hemşehrilerimiz, altı Şubat'ta hepimizi yasa boğan ve derinden etkileyen depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet ve yakınlarına, tüm milletimize başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Rabbim böyle bir deprem felaketini bizlere bir daha yaşatmasın. Eşi benzeri bulunmayan bu deprem, devletimiz ve milletimizin tüm kurumlarının insan kaynağı ve imkanlarıyla seferber olduğunu da ortaya koyan bir sonuç koymuştur. Bu elim felaket nedeniyle yitirdiğimiz tüm canlar hepimizi derinden etkiledi. Mekanları cennet olsun inşallah. Ancak depremzede vatandaşlarımızın yaralarını hızla sarmak, maddi kayıplarını çok daha iyileriyle telafi etmek için canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Battal Gazi Destanı'nın yazıldığı kadim şehrimiz Malatya'mızı depremden etkilenen diğer illerimizle birlikte devlet millet el ele vererek inşallah en kısa sürede ayağa kaldıracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde nasıl ki bugüne kadar milletçe karşılaştığımız bütün afetleri ve bütün zorlukları birlik içinde aşmayı bildiysek, gene milletimizin iradesi, inancı ve dayanışmasıyla bunu bir kez daha başaracağız. Kimsenin kuşkusu olmasın. Gece gündüz yorulmadan çalışarak yıkılan tüm evleri kısa bir süre içerisinde çok daha güvenli olacak şekilde vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Yatay mimariye uygun olarak tasarlanan bu yerleşim yerleri altyapısıyla, okuluyla, sağlık merkeziyle, camisiyle, çarşısıyla, parkıyla vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayan yaşam alanları olacaktır. Bugün Urfa'da Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı, İklim Değişikliği Bakanımızla yeni konut inşası ve kentsel dönüşüme yönelik çalışmalarımızı orada da il bazında ortaya koyduk ve ilçe ilçe her alanı inceleyerek iyi bir e, Urfa'ya yarayacak sonuç elde ettik inşallah ve edeceğiz. Aynı şekilde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız oradan Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır'da aynı çalışmaları yapıyor ve on bir ildeki tüm bu çalışma hızlı bir şekilde inşallah neticelenmiş olacak. Bizler de gerekli finansmanın gerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gerekse de tüm bakanlıklarımıza hazine olarak üzerimize düşen yükü sağlayacağımızı da biliyoruz.
Değerli katılımcılar, bakanlık olarak depremin ilk anından itibaren tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın acil nakit taleplerini hızla karşılamak için ilk etapta yüz milyar liralık kaynak ayırdık. Ve bunun için de öncelikle kira yardımını kullanmaya başladık. Hepimizi sarsan bu büyük felaketin yüreğimizi dağlayan can kayıplarına yol açmasının yanı sıra bütçemize de ek bir maliyet getireceği malumunuzdur. Ancak attığımız adımlar sayesinde ekonomimiz bu felaketin üstesinden gelecek güce sahiptir. Türkiye iki bin yirmi iki yılında elde ettiğimiz yüzde beş virgül altılık büyüme oranıyla dünyada en yüksek büyüme gerçekleştirmeyi başaran ülkelerden biri konumundadır. Bu güçlü büyüme performansımızın oluşturduğu mali imkanlar sayesinde vatandaşlarımıza daha önce sözünü verdiğimiz E Y T'yi uygulamaya koyduk. Tüm emeklilerimize tekrar hayırlı olsun. Deprem felaketinden kaynaklanan hasarları da telafi edecek güçlü bir mali yapıya sahibiz. E Y T'nin iş dünyası üzerindeki yükünü hafifletmek için daha önce açıkladığımız hazine destekli K G F paketinin de E Y T kapsamındaki kıdem tazminatı kefalet hacmini yirmi beş milyar liradan elli milyar liraya çıkartıyoruz. Bu dönemde dahi E Y T'yi uygulamaya koymamız, hükümet olarak verdiğimiz sözlerin her daim arkasında durduğumuzun en güncel ve en güçlü örneklerinden biridir. Bütçe imkanlarımıza ilave olarak şehirlerimizi hızla ayağa kaldırmak amacıyla Afet Yeniden İmar Fonu'nu da kuruyoruz. Bu fon ile şehirlerimizin yeniden imarına yönelik kaynakları artıracak ve depremin ekonomimiz üzerindeki negatif etkilerini en asgari düzeyde tutmuş olacağız. Depremler nedeniyle bu yılın ilk çeyreğinde büyümemizin sınırlı miktarda olumsuz etkilenme ihtimali olsa da yılın kalanında kademeli olarak toparlanmasını da bekliyoruz. Devreye alacağımız ek önlemlerle depremin iki bin yirmi üç yılı gayri safi yurt içi hasılası içerisindeki büyümesinde olumsuz etkilerinin de telafi etmiş olacağız. Ülkemizin yaralarını hızla sarıp güçlenerek yolumuza devam edeceğiz. Kıymetli Malatyalı kardeşlerim, hükümet olarak vatandaşlarımızı, sanayicilerimizi, esnafımızı, girişimcilerimizi, ihracatçılarımızı ve çiftçilerimizi her bakımdan desteklemeyi sürdürüyoruz. Deprem nedeniyle ürünleri, işletme, işleri veya işletmesi zarar gören tarımsal üreticimizin kullandığı hazine faiz destekli otuz dokuz milyar liralık kredi ödemelerini bir yıllığına vade farkı olmaksızın erteledik. Deprem bölgesindeki çiftçilerimize mazot ve gübre desteklerini önceki uygulamalardan farklı olarak aynı yerine nakdi şekilde yapıyoruz. Ek olarak çiftçilerimize her bir büyükbaş hayvan için beş yüz lira, her bir küçükbaş hayvan için de elli lira yem desteğini verdik. Ayrıca büyükbaş, küçükbaş, arılı kovan ve kanatlı hayvanları zarar gören yetiştiricilerimize canlı hayvan ve besleme amaçlı şeker yardımı yapılmasına ilişkin çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlaveten tarım sigortası bulunan çiftçilerimize on sekiz milyar lira hasar ödemesi yapılmıştır. Çiftçilerimizin olası afetlerinin olumsuz etkilerinden kendilerini korumak için tarım sigortası yaptırmalarını tavsiye ediyorum. Konut tarafındaki sigortacılıkta ise bildiğiniz gibi depremlerin ardından sigortalılarımızın itibarını koruyor ve ihbarını dahi beklemeden ilk yirmi dört saatten başlayarak yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı binaların tazminat ödemelerini gerçekleştirmeye de başladık. Bu kapsamdaki ödemelerimiz tarım sigortacılığına göre kat ve kat daha fazla olup mevcut durum itibariyle üç milyar liradır. Şimdi ise tarafımıza gelen ihbarların yaklaşık yüzde seksenini oluşturan hafif hasarlı konutlarımızın ödemelerini hızlandırmak için D A S K tarihinde bir ilk olarak yeni uygulama başlatıyoruz. Bu uygulamayla E-Devlet üzerinden kolayca alabilecekleri hasar belgelerini D A S K'a web sitesi üzerinden ileten sigortalılarımıza yetmiş iki saat içinde hasar ödemeleri gerçekleştirilecektir.